Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin T L'ye kadar hangi telefonlar al-, alabiliriz onlara bakacağız. Benim baktığım fiyatlar, e, Hepsiburada üzerinden baktım ben bu fiyatlara. Yani o yüzden sizin alacağınız göre üç aşağı beş yukarı değişiklik gösterebilir. Pek de iki bin T L altına, e, çok telefon olmasa da beş tane buldum. E, hadi isterseniz gelin başlayalım. beş numara General Mobile G M yirmi. Bu cihazın fiyatı ise bin yedi yüz elli bin sekiz yüz T L civarında. Ekrana bakacak olursak ekranımız altı nokta sıfır seksen dokuz inçlik bir ekran boyutuna sahip ve I P S panel bir ekran. Gelelim kameralara. Arka tarafta üçlü bir kamera kurulumu görüyoruz. on üç megapiksel, iki megapiksel ve iki megapiksel olmak üzere üç tane kameramız var. Ön tarafta ise sekiz megapiksellik bir selfie kameramız bulunuyor. Cihazın bataryasına bakacak olursak dört bin miliamper, e, bir pil gücümüz bulunuyor. Ve General Mobile'in turbo şarj dediği ama, e, kutu içerisinden yedi buçuk wattlık bir adaptör çıkıyor. Yani pek de turbo şarjsa benzemiyor. dört bin miliamperlik bir pil gücümüz var. Gelelim cihazın işlemcisine. İşlemci olarak ise MediaTek Helio A yirmi beş işlemcisini kullanıyor. Yani günlük işler için yeterli olacağını düşünüyorum. Bu işlemciye dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafıza eşlik ediyor. dört numara Elephone A yedi H. Bu cihazımızın fiyatı ise bin dokuz yüz T L, iki bin T L. Ee, bazı sitelerde bin sekiz yüz T L'de bulunabiliyor. Cihazımızın ekranına baktığımız zaman ekranımız altı nokta dört inç I P S bir panele sahip. Kameralara bakacak olursak arka tarafta üçlü bir kamera sistemi görüyoruz. Ee, on iki megapiksel, iki megapiksel ve sıfır nokta üç megapiksel olmak üzere üç tane kameramız var arkada. Ön tarafta ise sekiz megapiksellik bir selfie kameramız bulunuyor. Bataryamız ise üç bin dokuz yüz miliamper. Gayet yeterli. İşlemciye baktığımızda işlemcimiz MediaTek Helio, e, P yirmi üç. Bu işlemciye dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık bir hafıza eşlik ediyor. üç numara Oppo Realme C üç i. Cihazımızın fiyatı bin dokuz yüz T L. Ekrana bakacak olursak altı nokta beş inçlik I P S panel bir ekrana sahip. Pil olarak ise beş bin miliamper oldukça büyük bir, e, pil kapasitemiz var. Kameralara bakacak olursak arka kameramız on iki megapiksel artı iki megapiksel, ön kameramız ise beş megapiksel.
Gelelim cihazımız işlemcisine. İşlemci olarak da MediaTek Helio G yetmişi kullanıyor. Ayrıca iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafızası bulunuyor. iki numara Tecno Camon on iki Air. Bu cihazımızın fiyatına bakacak olursak bunun fiyatı da yine bin dokuz yüz iki bin T L, alacağınıza göre değişiyor. iki bin T L civarında. Ekrana bakacak olursak ekranımız altı nokta beş inçlik I P S panel bir ekran. Kameralara bakacak olursak ise kameralar arka tarafta üçlü bir kamera kurulumu görüyoruz. on altı megapiksel, beş megapiksel ve iki megapiksel olmak üzere. Ön tarafta ise sekiz megapiksellik bir selfie kameramız var. Bataryaya bakacak olursak bataryamız ise dört bin miliamper, gayet yeterli bir pil performansı gösterecektir. İşlemciye gelecek olursak işlemcimiz ise MediaTek Helio P yirmi iki. Bu işlemciye yine dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafıza eşlik ediyor. Ve son olarak bir numara Redmi sekiz A. Bu cihazımızın fiyatı ise bin dokuz yüz elli iki bin T L civarında. Ekrana bakacak olursak ekran boyutumuz altı nokta yirmi iki inç ve bu ekran Tianma panel veya farklı panellerle de gelme ihtimali var. Kameraya bakacak olursak arka tarafta bir adet on iki megapiksellik kameramız var. Ön tarafta ise bir adet sekiz megapiksellik selfie kameramız var. Batarya gücümüz ise beş bin miliamper. Bence beş bin miliamper pil gayet yeterli. İki günü rahat götürecektir diye düşünüyorum sakin kullanımda. Cihazımızın işlemcisine bakacak olursak işlemcimiz Snapdragon dört yüz otuz dokuz. Bu işlemciye iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama eşlik ediyor. Keşke RAM iki yerine üç olsaymış, çok daha iyi olurmuş. Evet arkadaşlar, beş tane cihaz sıraladık. Ee, benim tavsiyelerim bunlar. Tabi bu beş cihazdan, e, bana göre en alınabiliri General Mobile C M yirmi veya Elephone A yedi H olabilir. Tabi diğerlerini de değerlendirebilirsiniz. Yine aklınıza takılan şununla şunun arasında kaldığım gibisinden bir şey olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.